Arkadaşlar bugün sizinle yine konvoy yapıyoruz ama bu sefer 3 kişi yapıyoruz. Bir Cihat da bir girsin konvoy şeye. Cihat'ın işareti 8. Cihat az sonra gidebilir.
3, 2, 1. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün güzel bir oyunun daha başlangıcındayız.
Arkadaşlar bu da girdi.
Ve arkadaşlarla güzel bir konuya başlayacağız.
Hadi başlayalım.
Ben Honda ile geliyorum.
Ben de neyle gelsem?
Evet, bugün misafirimiz Yiğit burada.
Yiğit var.
Bana el sallıyor.
Merhaba yapıyor.
Ben giriyorum.
Arkadaşlar ben YouTuber arabam biliyorsunuz zaten.
Bekle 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 bekle, ben bağlı değiliz gençler, bekle bekle bekle.
HRN ailesi YouTuber.
X E.
HRN ailesi. Arkadaşlar burada çekilişte ben bu arabayı veriyorum. Siz kendiniz yaparsınız. 1695 çok zor. Çekilişte ben bu arabayı veriyorum. Arkadaşlar şu Supra videosu çok izlenmemiş ya.
Kapattım.
Şunun da videosu var. Cihat bak benimkisi bu da bu. Benimkisi de bu da bu dedim ya. <laughs> Bu da bu da. Arkadaşlar ben konvoya şeyle geleceğim. Bak McLaren yaptım.
Ve iyi.
M4'ü zaten biliyorsunuz. G-Class'ı da biliyorsunuz. Urus.
Kanka tekrar başlayacağım.
Arkadaşlar bu tekrar başlıyor. C. Başla.
Merhaba arkadaşlar, bugün güzel bir konvoyun başlangıcındayız. Ben giriyorum.
Gençler bağlı değil yalnız, arkadaş değiliz de. Onu nasıl yapacağız?
Tamam, benden girersin.
Arkadaşlar benim ID'm burada yazıyor.
Benden gir.
Bak benim ismim verin. Cihat.
Yapma ya.
<laughs>
Bakayım. Bekle, ID'ni söyle, ID'ni söyle, ID'ni söyle.
Benim ID'm NW.
NW
Ondan sonra 72 06 63.
72 06 63.
Bekliyoruz.
Tamam, siz zaten benden varmışsınız.
Arkadaşlar ID'mi de öğrenmiş oldunuz.
Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim.
Sen kimdesin şu anda?
Ben şu anda Cihat'a girdim.
Bak bana da girin. Yani yanlış.
Sen bana gireceksin.
Sen gir. Aa bak, ben direkt senin içindeyim. Bak karşına ben Supra'yla geldim. Sıla.
Siz neden bende yoksunuz?
Sığıncıyım.
Oğlum çıkın. 3 kişiliğe giriyorsunuz. Çıkın çıkın.
Ha, 3 kişili. Tam sen çık, ben geliyorum
Tek.
Aa, çık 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 çık.
hemen.
Ben kurdum odayı.
Oha, ben çıktım.
City'den ben kuruyorum odayı.
Kur kur.
Nerede senin kaydın?
Dur bekle.
<laughs> Nerede senin kaybı?
Arkadaşlar Cihat yine kaydı açmadı ya.
Açtım ki. Ha? Ne oluyor?
Arkadaşlar bu bir kaydedemiyor ya. Kaydetmişsin sen videoyu bitirmişsin. Arkadaşlar bundan YouTuber olmaz ya. Şaka şaka.
Dur ben hemen
Kanalı tutarsa olur. <laughs> İsmi de King. Arkadaşlar şunu da bir kanalına abone olun ya.
Siz girin, ben geliyorum.
Ben girdim tekliğe. Yiğit gir
Tamam.
Tamam bekle, ben sana bağlanacağım.
bana. Oğlum bunun sanki drift ayarı var ya.
Bak belki herhalde şey FB'leri falan. Aa ben geldim.
Kime? Bak, kime girdin?
Sana girdim.
Baksana benim arabam kaç HP?
1600 oğlum.
Hayır hayır, belki resetlenmiş, girsene be. Benim arabam kaç HP?
Bekle geliyorum.
Girsene. Git.
Bekle geliyorum. Bekle yanına geliyorum.
Spreyle mi geldin lan?
Ha, süper.
Kral. Benim de Supra'm orada. Kaç HP?
1695 bu. Seninki de 1695 gözüküyor. Kanka bir şeye bak.
Benim Supra'yı 1695 HP yapsana ya.
Kanka ayarlara bak.
Ne?
Belki ayarlarında şey yapıyor.
Sesli.
Seviyeleri falan var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber güzel bir videonun başlangıcındayız. Evet, arkadaşlarımla katılıyorum. Evet.
Arkadaşlar bugün misafirimiz var Yiğit. Cihat'ın şeyinde de söyleyeyim.
Yiğit, birazcık kendinden bahset.
Ben bahsetmeyeceğim.
<laughs>
Kanka ben ne yapsam?
Yiğit nasıl kaydırıyorsun ya?
İşte ben Yiğit bu kadar. Bitti. Daha ne yapayım? Ne yapayım? Boy kilolu mu?
Harun. Bir dakika sen çıksan Harun.
Cihat.
TC kimliğimi de söyleyeyim işte istiyorsanız.
Nere? Nasıl çıkayım?
Biriniz çıksın, beni arkadaşlık eklesin.
Tamam ben çıkıyorum.
Tamam sen çık, ben burada bekliyorum.
Evet. Videoya geldik. Ben burayı kesiyorum.
Cihat sen bana para verecektin yani.
Ya da ben de çıktım. Bekle ben de çıktım şey yaparız. Sonra tekrar biz yaparız.
Onu ben diyeceğim.
Olmaz.
Ya sanki hiç duyulmadı ya. Onun yerine benim Supra'mı şey yap.
Hadi.
1695 HP yap. Sen
Offroad yapacağız mı?
Gel.
Bu arada offroad yapacağız mı?
ne?
Offroad yapacağız mı?
Offroad yaparız.
Yapacağız,
Yapar mısın?
Hadi.
yapacağız, yapacağız. Onu da yaparız.
Harun ekle hadi.
Bekle. Benim ID'mi söylüyorum. NW. NW.
NW.
NW 72 72 06
Tamam. 72 06
63.
3.
Bak bende sen varsın kanka. Bak bende sen varsın ki. Yazıyor. O.
Tamam o zaman.
Ben giriyorum, ben giriyorum. Ben oda kurdum.
Gir.
Kurdum odayı.
Tamam sen de.
Yiğit sen de bana gir.
Ya ben Honda Civic'i değiştireceğim.
Sana gireceğim.
Bekle geliyorum.
Gir derken yani o anlamda girme.
Ondan demedik yani kardeşim.
Herkesin aklına şimdi farklı bir şeyler gelecek.
Anlamda demedik.
Terbiyesiz yapayım, terbiyesiz adam.
Arkadaşlar bir şeydeki videoda bir kere Cihat küfür etmişti.
Ben geldim. Aa ben farklı arabaya geldim. Ben farklı arabayla geldim.
Cihat bak sakın bu videoda küfür etme, videoyu bozuyorsun oğlum.
Okey. Hadi.
Ben ağır bir arabayla geldim.
Dur dur sen bana baksana Yiğit.
Hop.
Sen bana baksana bir kaç HP araba.
Bakayım. Lan abi 1695. Oo.
Nereye girdim lan ben?
Sen neredesin?
Bende şey var. Ben buraya girdim.
Benim araba niye böyle gidiyor? Normal mi? Bak bak hayır hayır bak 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 gidişi böyle.
Normal.
Bak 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 böyle tak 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 tak.
Ha, o arabanın gücü kanka. Bayağı basıyor.
Tak tak tak.
Yani güçlü mü bu araba?
Yani güçlü.
Gel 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 bir gel gel.
Gidişine bak.
4 çekiş.
Baba baba.
Gel gel çizmemi çek, çizmemi çek, çizmemi.
Çizimin artı 18 mi?
Yok değil lan, değil lan, ben değilim, ne yapıyorsun sen?
Yok oğlum.
Ben 68 lira demiyorum.
Geliyorum. Heh, geldim.
Abi King kasıyorum ben. Tamam geldim he. Oo koş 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 ağamızın yanına. Gel oho. Aha ben alayım.
Cihat.
He.
Şey sen benim bak şimdi şöyle yapsak olur mu bak. Şimdi sen Supra'yı bana vereceğim, ben de Supra'yı sana vereceğim. Sen benim Supra'yı 1695 HP yapacaksın.
Öyle yapılmıyor ki, öyle yapılmıyor, öyle yapılmıyor, öyle yapılmıyor, öyle yapılmıyor.
Sonra tekrar bir takas. Nasıl? Nasıl?
Benim Supra gider oğlum.
Aynen oğlum, bunun Supra'sı her türlü gidiyor.
Nasıl gidiyor?
Evet, gidiyor.
Gitmiyor ki.
Gidiyor.
Gitmiyor.
Gidiyor.
Nasıl gidiyor?
Kanka senin Supra'yı buna vereceksin ya, bunun Supra gidiyor, senin Supra geliyor.
Takas takas.
Tamam işte. Takas atılmıyor. Takas atılmıyor.
Aynı arabayla takas atılmıyor mu?
Yok, atılmıyor. Arkadaş şey olmuyor öyle şey.
Aynı arabaya aynı anda alma. Öyle.
O zaman siz biriniz Supra'yı bana vereceğim de benim de Supra bana vereceğim.
Ben geliyorum. Arabayı değiştireceğim.
Kanka sıçma. Biraz ben arabamı değiştireyim.
Tamam geliyorum.
Allah belanı iki kere 75 dedim.
Ben de mi değiştireyim lan arabayı? Ha, bir sürü çizgim var gençler bakın. Oho, çekişler benden de araba verecek.
Kakay.
Arkadaşlar ben hep bu arabayla geliyorum. M4 ile mi gelsem acaba ya?
Hayır gelin çıkın, arabaları değiştir. Ben de çıktım. Arabayı değiştir. Çık arabayı. Kış.
Arkadaşlar ben şimdi bununla mı gelsek?
Oha adam Bumblebee ile gelecek. Optimus Prime.
Üf.
Yok. Ben bu seferlik.
Oha benim smoke'lar çok güzel çıkıyor lan.
Bununla geleyim. Tam benim araba belli.
Ben buna mı gelsem acaba?
Kardeşim bunu sakın ona gelin deme.
<laughs> Kanka ben buna mı geleyim?
Ne? Sakın bak. Sakın. Arkadaşlar artı 18
Yiğit bizi yakma.
Abi oğlum tamam gençler sakin ol.
çizimle geliyorlar ya.
Arkadaşlar eğer artı 18
Aa.
Geleceksen kapat o çizimi.
Yok. Yok.
Yani artı 18 çizimle gelmeyin yani.
Kapatmayacağım lan. Yok ben direkt açık açık gideceğim.
Ya sapık sapık şeylerle giriyor ya.
Aa ben buna geleceğim. Ben buna geleyim. Çizimi var sonuçta.
Allah
Ya Yiğit.
İşte ne ya? Aa.
Yakalayamazsın ki bizi.
Evet.
Benim arabam belli. Hadi
Sakin ol.
Ben de Ford Mustang mi alsam ya yeni?
ben giriyorum.
Yoksa bununla gelsem mi?
Mustang. Bence sen bilirsin. Ben yanlış girdim. Yanlış girdim.
Arkadaşlar onun da ben videosunu çekerim ya. Onun da videosunu çekeriz. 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 Uy çok güzel kaydırdım.
Harun sen şimdi sana gireceğim.
Bana girdiniz değil mi? O gir gir.
Oha gençler ne biçim konuşuyorsunuz ya?
Ama güzel gir bak giriyorsan.
Uf. Gençler bak. Yamuk girmeyin. Bak yamuk girmeyin.
Arkadaşlar Cihat da Mobizen'den şey yapıyor.
Bize.
Bir açamadı şu Mobizen'i ya.
Ya açtım ki oğlum şurada al al.
Bizen. Bizen.
Ha, tamam ama daha dün açmaya çalıştık. Video çekecektik, açamadı.
Dün biraz şeydi.
Ben yine Mercedes'le geliyorum ya.
Şimdi birisi geliyor arkadaşlar.
Mercedes'le gireceğim. Biri geliyor yani.
Arkadaşlar bekle ben sizi kapatacağım.
Yapma.
Ben girene kadar ben oynayacağım.
Ya yürü git. Sen oynarım.
Videodayız Huzeyfe. Şu an videodayız.
Abi
Şu an videodayız.
Evet arkadaşlar. Yine herkes.
Huzeyfe sessiz ol.
Aa bekle. Önündeki be. Ya
O benim benzin bitiyor hey amcaoğlu.
Aa biri daha geldi.
Şuradan benzinin parası kim geldi?
Gençler. O kim ha? Tamam.
Tanımadık mı?
Tamam Cihat tamam. Yabancı bir değil. Gençler gelin başlayalım ya.
Bekleyin ben benzin dolduruyorum.
Aa.
30 saattir bir yerden çıkamadık.
Evet.
Ya da yok, ben benzin falan doldurmuyorum ya.
Ya gelin direkt şuradan
Kanka yok,
Bittim mi alırız.
başlayalım ya.
bence benzin dolduralım
Gel.
Gençler gelin direkt buradan başlayalım hadi.
yoksa şey yolda kalırız oğlum.
Hayır hayır. Oğlum şey çıkıyor.
Ya gel ya, benzinlik ileride.
Yolda falan kalmıyorsun, gel.
Ya gel benzinlik ileride ya. Oo.
Tamam geliyor.
Hayır hayır. Benzinle gitmiyoruz Yiğit. Şey yapıyoruz ya.
Gel benim benzin.
Hani ne bir şey çıkıyordu ya.
He.
Oğlum onda daha fazla para veriyor gençler.
4000 TL. Ben 1000 TL alıyorlar benden.
İyi tamam o zaman. Tamam gidelim.
Ama kanka katlanıyor.
Evet. Ya ne tamam hadi.
Param vardır herhalde Cihat.
Tabii ki var.
Aleyküm selam.
Siz iyi hızlı araba seçmişsiniz be. Maşallah maşallah siz hemen yardım.
Beni takip ediyor mu Yiğit?
Evet sizi arkadan takip ediyorum.
Uy, <laughs> benim arabayı gördün mü? Kim benim arkamda?
Evet arkadaşlar şu an en hızlı olan benim.
Lan yürü git, ben çarpmasaydım seni tokatlıyordum ya.
Yapma ya.
Yapma ya.
Oo 35, 30, 41.
Şimdi biraz.
Benim araba gitti.
Aa, benim rekorumu kıramadım.
F6.
Aa gençler ben geçtim.
Allah. Allah Allah, hepiniz Allah. Aha Cihat'ı solladım. Gel Yiğit, sıra sende.
Dur lan.
Uf, benim no fuel. Get full. 2000'lik 2000 lira geride.
Evet, iyiymiş.
Ne diyorsun lan? Benim araba şu an 400'e gidiyor.
Bizimki 420.
30.
30.
Geliyorum.
Yiğit tam arkandayım oğlum. Ensendeyim. Bırakmayacağım lan seni. Cihat da o arkadan bomba gibi geliyor.
Abi benim benzin bitti.
Üf. 480 ne gidiyorum şu anda. Aha Yiğit yakaladım seni aslanım.
Evet ben de.
Aha geçtim.
Benim benzin bitti, ben yavaşlıyorum geç.
Aha sizi yakaladım. Aa. Aa.
Oğlum Cihat.
Kanka ben git.
En önde benim var arkadaşlar.
Şş, arkaya gelin.
Gururumuz.
Arkaya mı gelelim?
Oğlum hayır.
Biraz bu tarafa gelin ya.
Hayır.
Gidin. Gidin gidin.
Ya işte en üstte seni bekleriz ya.
Bismillah. Bismillah. Dönüşte bekliyor sizi.
Benzinlikte ne kadar para?
Dönüşte. Dönüşte.
Ben benzinliğe gelin.
Ben benzini geçeli çok oldu.
Benzini geçer biz çok oldu.
Ben şu an 500'e gidiyorum. 500'e yakın yani 497 ile.
Kanka ileride benzinlik var. İleride benzinlik var. İleride benzinlik var. Oraya gidelim.
Ben orayı geçtim. Ben eksi 75 yedim.
Hayır hayır ya.
Ben dönüşteyim.
Adam bak. Bak ben de eksi 75 yedim şimdi.
Ben roket gibi gidiyorum.
Tamam yavaşla işte. Tamam bekle.
Ah ah.
Orada orada orada.
Otel var değil mi?
Aynen uçak.
Benim araba kaydıra kaydıra bir hal oldu.
Ya.
400 kilometre hıza giriyorum.
Bak oğlum profesyonel sürücü işte.
Tamam gel. Arkadaşlar bir sonraki araba ne olsun, benim serimi biliyorsunuz zaten. Yeni seriye başladık.
Oo ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be?
Arkadaşlar Minecraft serisi 2-3 gün falan gelmez herhalde.
Dur bakalım benim benzin inşallah yeter ya.
Gel gel gel.
Oğlum get full çıkıyor, get full.
Ya biliyorum. Fazla şey yapmasın diye diyorum da.
Ne yapayım? Ne? Hani
Aa, satma yeri var. İsteyen benim arabamı bir değilmiş ya. Bir şeye satacak. Şaka şaka.
Lan bana benzin eklendi lan.
Niye satayım ben? Ne?
Gıdım kadar benzin eklendi bana.
Allah Allah, yapma ya.
Kanka vallahi ben para vermedim hiç.
Yapma ya.
Hı hı.
Selamünaleyküm.
Sınım canlar.
Arkadaşlar şimdi şeye geçelim mi offroad'a?
Rüzgar.
Başka bir server isteyen var mı?
Ha?
Server isteyen var mı? Devam mı?
Bence şey geçelim.
Ne?
Bekle.
Neydi şey?
Offroad.
Ha.
Arabaları ya, üçgen yapalım, ortasında dans yapıp bırakalım.
Hadi.
Ama videoyu bırakmayacağız tabii arkadaşlar.
Yok.
Cihat şu an bir yere girdi.
Devam.
Ay.
Kardeşim arabamı düzelttim.
Bekle gençler bekleyin ben.
Gelin şu üçlü yere girelim. Şurada üçlü bir yer var.
Selam.
Selam bebek. Üç Allah Allah.
Selam.
O çok güzel lan, senin farlarını çalıştırsana. Far yapsana. Arkadaşlar Yiğit'in farlarına bak. Dörtlü dört. Bismillah.
Bak bak görüyor musun ya?
Gel hadi.
Paradan kaçınmadık yani.
Ya. Arabanın kendisinde var lan o.
Hadi inin.
Tamam hadi sen park et, ben de park edeyim.
Hadi gelin buraya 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 buraya.
Oraya mı? Oraya mı?
Lan gelin buraya.
Evet gel oraya.
Oraya mı? Sıfır sıkıntı.
Maganla girin. Arkadaşlar benim YouTuber arabam. Böyle nasıl arkadaşlar? Güzel.
Ben YouTuber arabamla gelmedim.
Arkadaşlar çünkü bu YouTuber değil.
Yürü git lan.
Arkadaşlar YouTuber olmanın ben niye YouTuber değilsin oğlum bak. Bak şimdi dans edelim karşınızda.
Heh şöyle pardon. Yiğit Yiğit Yiğit.
Yiğit beni itekliyor, ben de dans ediyorum şu anda.
Heh tamam.
Bak Yiğit beni itekliyor, ben de alkışlıyorum.
Yok oğlum biraz.
Aa bak ben tamam ben girdim.
Bende dans yok.
Heh.
Oğlum bende dans yok. Aha bak. Bismillah, benim adam hakkı vuruyor.
Abi bir dakika ben şey yapacağım.
<laughs> Benim adam. <laughs>
Hop hop.
Gençler bak bir dakika bir dakika çekilin gençler bir dakika.
O
Bakın gençler gelin hadi. Gel saydırıyorum ben. Oh 1.
benim adam yerde takılıyor.
Oh 2. Oh
Yiğit üstüne dikkat et Yiğit.
4. Ya bir çek ya terbiyesiz adam.
Hadi.
<laughs>
3, 2, 1.
Onu satayım benimkisi.
Çıkış.
Ne? Çıktınız mı? Lan bitirdiniz mi siz? Tamam. Aşağı.
Ben çıkmadım ki, ben çıkmadım ki.
Buradan offroad'a giriyoruz. Girdik. Evet arkadaşlar şimdi yine geldik. Bu sefer şeydeyiz.
Bu sefer.
Arkadaşlar Cihat'ın kanalında öyle gelmeyecek. Cihat'ın kanalında part 2 Mart 2 gelecek. <laughs> Öyle gelecek. Benim kanalımda toplu geliyor arkadaşlar. Benim kanalımdan izleyin yani. Onun kanalından da isterseniz izleyin. Her şeyinde farklı bir maceralar falan.
Evet tamam.
Arkadaşlar Cihat'ın şarjı az biraz.
Bekle arabayı
Bende Friends açılmıyor bilmiyorum.
Şarjına bak lan.
geliyorum.
Lan ya şarjına bak oğlum bak.
Şarjı 4.
Arkadaşlar Cihat'ın şarjı 4.
Bitene kadar.
Benimkisi 78.
Abi istersek Harun'a gidebiliriz. Şarjör söylüyor mu?
Evet.
O zaman Harun'a gidebiliriz. Hiç sen de Harun'a gidelim.
Yok oğlum.
Evet. Giriyorum.
Bana girdi.
Pardon.
Cihat girdi bana.
Ben de geldim, ben de geldim.
Sağ olsun.
Ben de geldim.
Sağ olsun bana girdi Cihat.
Neredesin?
X5 olan var mı?
Ne?
X5.
X6 mı? Var.
X5.
Oğlum siz neredesiniz lan?
Mavi renk değil mi?
Aynen öyle de.
Var bende o.
Oo.
Var var. Ne olmuş?
Harun sen yerinden kal. Geliyorum ben oraya.
Ben dağlara taşlara çıkıyorum.
Ha dağlı.
Bekle Harun yerinde dur ya. Aa. Biz de gerek var.
Ha Cihat'ı gördüm. Cihat.
Ya o benim, o benim ya.
Şu sen misin? Hangisisin sen?
Siyah benim ya. Siyah.
X5.
Cihat'ın ikisi de siyah. Bu X5 mi?
Bu X5 değil oğlum, ben Mercedes'le geldim.
Arkadaşlar Cihat Mercedes'li.
Aa bak bu benim, bak ben seni gördüm, tamam seni gördüm.
Arkadaşlar Cihat bana Mercedes'li güzel.
Oha arabayla.
Ha. Neredesin lan? Aa bu kim?
Ben
Oğlum ben senin offroad aracını.
Bismillah düştüm mü?
Bu Cihat mı lan?
Yok oğlum benim çizim.
Senin X6 değil mi seninkisi?
Benimki X6 değil ki.
Hangi?
X6'yım.
Siz neredesiniz?
X6 benim, X6 benim.
He tamam. Aa tamam o 70 X6. Gelin benzinlikte hepinizi beklerim. Hepinizi böyle yapacağım. Hadi lan.
Benim yol biraz uzun oğlum.
Oğlum.
Kanka bildiğim çok güzel bir offroad alanı var. Beni takip edin. Gerçekten güzel.
Arkadaşlar Cihat'ı takip ediyoruz burada hadi. Bas lan.
Bekle lan benim benzinim az.
Oğlum bas lan. Şşt. Lan oğlum get full çıkıyor lan. Bas bas. Oğlum baksana önümdeki bas. Lan bassana önümdeki. Önümdeki eleman bas.
Ben basıyorum oğlum. Ben şu an cihazın arkasındayım.
Cihat nerede ki? Aa Cihat önümdeymiş.
Ben cihazın tepesindeydim.
Para var, aldınız mı?
Evet.
Aldım.
11.000 TL veriyorum.
Bekle ben depoyu fullleyeceğim kanka. Aha.
O giftlerden bana yeni rank geldi.
Ne rankı?
Bak senin arabanın boyu ne kadar uzun aslan parçası.
Lan benim araba.
Ya düz git, nereden gidiyorsun ya?
Benim araba çok fena girdi ya.
Oğlum dur.
Senin çizginde.
Urus'um olsaydı gidiyordu ya. Arkadaşlar bu arabayı da bana Cihat hediye etmişti.
Benim çizgim. Al.
Ulan güzel araba.
İkimiz de çizgimiz yok.
Aha.
Çocuğun arabası olsun ister.
Ulan ağacın çok korkuyor. Harun çizgi.
Ya.
Harun aşağı çulanı.
<laughs>
Harun aşağı attı.
Kim attı beni?
Ben.
Niye atıyorsun lan?
Kaç kaç kaç.
Gel lan buraya. Benim 925 HP.
Aa.
Sakin Yiğit. Oğlum kim alttan vurdu lan bana? Lan Yiğit.
Oo, 45 TL mi oldu? O bende 42.
Burada param var. Ha, para var diye girdim ya.
Çık çık. Bekle
Bunu kim yapıyor? Cihat mı yapıyorsun? İki kere girdin çıkıyorsun.
He.
Niye?
Arabayı tamir ettim oğlum.
Arabayı kestim yolu.
Lan çık.
<laughs> Gelemezsiniz.
O ben arkada.
Oğlum offroad'daki şeyler kötü ya, yarışlar.
Ay gel.
He ya böyle kendim dönüyorum.
Trak mırak var.
Şöyle.
Bir tane adamla gireyim dedim.
O ben uçuyorum. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Arkama gelin, arkama gelin, arkama gelin.
Siz benim arkama gelin lan. Bismillah. Tepeye çıkak mı? Gelin tepeye. Beni takip edin lan.
Harun bekle arkandayım. Ama arkandayım.
Solum. Solumdasın. Gelin.
Sılım.
Solum. Solum gelin. Gelin gelin.
Yanıma gelin abi.
Gidene kadar ben oldum zaten.
Kuzey hakkını zaten zaten çektim.
Ya abi bir tane zaten
<coughs>
Susun susun, videodayız ya. Allah'ım ya Rabbim. Benim her videom sesli oluyor ya. Vallahi ses olmadan video olmuyor.
Oğlum neredesiniz lan siz?
Biz dağa çıkıyoruz Yiğit'le.
Gidiyor. Biz geliyoruz.
Ya daha lan daha çıkmadım. Bismillah bismillah bismillah.
Abi direkt sen kesin dik duvardan Biz baya...
Oğlum neredesiniz lan siz? Siz Dubai'ye doğru yardırıyorsunuz mu?
Aa Harun selam.
Ne? Neredesin sen? Hadi beni takip et Yiğit.
Lan benim arabamla geleceğim.
Yiğido. Gel gel Yiğido. Ey geçerim seni lan.
Bekleyin siz.
Aa ben aşağı uçtum.
Arabayı değiştiriyorum.
<laughs> Yiğit aşağı uçtu.
Oha ben de... Lan ben nereye geldim?
Sen yola ışınlandın.
Cihat.
Ben geliyorum oğlum bu arabayla git.
Bir dakika bir dakika kanka, yol nerede? Yola bassana bir. Yola bassana.
Lan ne yaptın?
<laughs> Gel selam.
Ya Yiğit ne yaptın ya? Vallahi seni küstüm ya. Şaka şaka küsmedim.
Hemen geliyorum ben de.
Selam.
Oğlum biz nereye geldik Yiğit?
Kanka biz yoldayız.
Otobana çıkmışsınız oğlum siz.
Aha beleş beleş beleş. Aa para vardı. Parayı alamadım. Allah bela.
Oğlum siz buranın nereye gittiğini bilmiyor musunuz mu?
Nereye?
Tam beni takip edin tamam mı? Ben de sizi...
Oğlum sizler neredesin? Para vardı alamadım ya.
Ya çık ya çık, tekrar offroad map'ine gir. Aa.
Tam ben girdim.
Hayır oğlum.
Ben sana girdim.
Siz bana girin.
Ben sana girdim.
Aa.
Tamam gir bana. Çöp.
Sonra sen beni takip et tamam mı?
Arkadaşlar farklı farklı.
Gir bakın oğlum.
Arkadaşlar farklı farklı şeyler dönüyor burada.
Bekle şimdi sen neredesin?
Ben nereye gidiyorum şu anda Can?
Kanka sizde tır var mı?
Tır bende var.
Sende?
Oğlum ben korkmaya başladım lan.
Harun sende?
Ne?
Tır tır.
Yok.
Vay.
Kanka sen neredesin?
Ama alırım.
Harun. Harun dur.
Kanka tırın dorseli şeye bak. Dorseli gezin.
Olur.
Aynen aynen çıkın.
Hayır hayır benim tırım yok.
Alırsın
Ya tamam al.
Hayır abi ya, ben tır almak istemiyorum ya.
oğlum al ya. Hadi hadi.
Ya ne alaka?
Hadi kanka.
Abi Dorse'yle ben gezemem ya.
Kanka git.
Tamam o zaman biz ikimiz gezeriz.
Geliyor mu Harun?
İstediğimiz zaman biz 424 424.
Abi ne yapacağız tırı? Başka bir arabayla gelelim.
Şurada yap.
Ya Yiğit hayır ya.
Nasıl?
Yiğit hayır, başka bir arabayla yapacağız.
Kanka ben şu anda tırlıyım. Bekliyorum sizi.
Tırla girme abi ya. Niye tırla giriyorsun ya?
Lan oğlum tırla daha eğlenceli
Aç aç
Ne
olacak ya.
aç.
daha eğlencesi? Yolda bir çubuk olacak.
Abi şu
Yani giderken bir çubuk olacak.
Evet geliyorum.
Ya gir gir ya buna gel. Şey şu şeyle gel.
Kanka sen de al ya.
Çık hadi hadi ya.
Niye alayım ya, boş.
Kanka hadi hadi.
Ya hadi oğlum ya.
Abi tır boş ya.
Abi
Ya oğlum tırla ne güzel dorsayla gezeceğiz ya.
tır olmayan abi adamlığını yaşamamıştır.
Ağla.
Sen kendin yaşadın da.
Abi Abdülhamid Harun hesap almış Abdülhamid.
Tam fazla konuşma. Ha tam boş ver.
Oh hesapta.
Online'a giriyorum.
Güzel demezsem.
Online'a girdim.
Yok o kadar da iyi değil. 1695 sadece kirar var. Oo bak sen bende inaktif gözüküyorsun bak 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 görüyor musun?
Ne?
Sen Abdemre Venom almışsın.
Harun'da toplaşacak. Harun'da toplaşacağız. İkimiz Harun'da toplaşalım.
Harun'u toplaşacağız.
Tamam.
Sıvı sıkıntı.
Aynen Harun'da toplaşalım.
Bana illa şu tırı aldıracaksınız ya.
Evet. Tıra hadi.
Hadi al karşıma al hadi.
Tır tır tır.
Dur şunu alsın.
Amerikan
Lan yürü git al şunu.
Aha, 980 bin gidiyor. <laughs> Basma basma.
Hadi oğlum hadi.
Ya al ya.
Hadi.
Kaç 10 milyonum var ya.
Al
Aa.
Aldım.
hadi.
Al. İlla bana bunu aldırdınız ya.
Hadi 1000 HP yap gel.
1000 HP mi yapayım?
Evet 1000 HP olur. 400 bin lira falan şeyleri tak işte.
Tamam.
İşte bir şeyler takın.
Tak gel.
Ah
O düşürüyor,
Al bu takılıyor.
yok be.
düşürüyor. Onu takma, onu takma.
Tam tak.
Bismillah gitti. Arkadaşlar bu 1000 HP olmaz.
Oturacak mı?
1000 HP olmaz. Boşuna şey yapmayın. 1000 HP olmaz.
Ya abi gelene kadar ben oynayacağım.
Tam olsun.
Sus Efe ya.
Huzeyfe Yiğit'inkiler.
Sus Efe.
Videosu izlesin kanka.
Hayır.
Videosu izlesin.
Hayır.
Gitmeyin.
926 HP oldu. 962 oldu.
Ben hesap ararım oturuyorum.
Kanka baksın ne oldu da. Şarjda 2 kalmış zaten.
Hesaptan çıktınız mı?
Yok ben şimdi geliyorum.
Ablemin hesabından.
Çıktınız mı? Yok.
Ha. Nerede? Offroad mu yapacağız bununla?
Ne alaka oğlum? Normal şey City'ye gir. Şey yapacağız.
Tamam girdim. <gasps> Yanlış online'a girdim ya.
Ya ne online?
Ah, çık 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 çık.
Tamam.
Hayır çıktım.
Hayır online diyorum.
Hayır hayır.
Tamam kuruyorum. Sen bana gel.
1, 2, 3.
Aa çıktım tamam. Hayır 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 hayır.
Merhaba arkadaşlar. Oyuna devam.
Hadi nerede?
Arada şey gidiyor ama olsun.
Ben giriyorum.
Tamam gir hadi sen gir.
Benim şarj iyicene gidiyor kanka.
2. Akşam bunun şarjı 2 vallahi vurmam. <laughs> Aa,
Birazdan bitecek.
Ay. Hadi Harun sen de oyna.
Ben dorse alayım mı? Dorse alayım mı?
Aynen
Aynen aynen.
Abi dorsesiz yapalım.
doğru.
Oğlum dosyası tırmıyor sen mal mısın? Çocuk adam.
Nereden? Şimdi 2 metre kilometre uzaktan.
Çocuk adam.
Kargoculuktan hemen.
Kanka en uzunluğu.
Oo.
Bak şundan şundan al, şunlardan al.
Ya hayır oğlum ne?
Bir de ben onlardan alayım.
Onlar almayacağız. Siz mal mısınız gece? Herhangi bir tane kargo alın işte. Oo, ona gezeceğiz sadece. Siz mal mısınız?
Geldim Harun.
Ha, kafamıza göre gezeceğiz.
İşte.
Evet kafamıza göre gezeceğiz.
Aa, olmuyor bir türlü. Çıkmıyor. Neyse.
Bir de sen benzin
Geliyorum ben de.
Benzin 400'ü fulleriz.
İyi seninki de güzelmiş lan.
Arkadaşlar benimkisi çok kötü.
Ne?
Benim tırım 926 962 mi ne?
Aa bak ben taktım dorseyi.
Ya bak bana borçlusun ha.
Ne borçlu?
Para.
Aa doğru, aa doğru. Evet para boşluğu. Neden?
Söylemeyin. Kimse söylemesin.
Abi neden?
Söyleyene.
Söyleme.
Güzel sessiz ol videodayız. Evet ben de tırla devam.
Devam geçen ben stressiz değil mi?
Arkadaşlar bana bir şey yaptım. O yüzden bana böyle bir para verdi.
Kanka benim video burada bitti.
Bismillah.
Harun.
Nasıl bitti?
Evet sana da sen bu tür videosunu sen çekeriz.
Daha çekmeyecek misin? Zaten bana çekeceğiz. Baksana oğlum.
Ya sen neredesin?
Hop zınk.
Ben dorse almaya gittim.
Ya kanka senin dorsen nerede?
Ben dorsemi verme.
Benim dorsem pistte. Aga boş verin dorseleri ya.
Kanka gel. Ben sen kısmına gidiyorum Harun.
Abi dorsesiz oldu şimdi ya. Bana dediniz tır al diye boşuna tır aldırdınız bana.
Ya kardeşim bak bak önündeyim ya.
Oğlum nasıl ya?
Boşuna aldırdınız. Boş verin şu tırı ya.
Yesene şunu.
Boş verin şu tırı ya.
Al kanka. Al buradan başka bir tane.
Hayır ya almıyorum ben ya. Aga bana boşu boşuna şey tır aldırdılar arkadaşlar ya.
Oo.
Yaptıkları çok ayıp.
Ya tamam bari ben biraz para atayım.
Arkadaşlar Cihat videonun sonuna falan gidelim mi?
Lan para at. Para at lan.
Ya abi Dorsi almış gelmiş
Lan.
Para at.
ya.
Para at. Bu ne oğlum ya?
Şerefsiz.
Dur dorseleri tak.
Cihat şarjım bitecek lan, hadi atsana. Tamam arkadaşlar
Kime atayım ya?
Bana 500 para at.
burada videonun sonuna gelelim mi? Tamam hadi gel.
Gelelim zaten burasının ağzına tık ortada.
Arkadaşlar. Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Durun arkadaşlar.
Ama biz oynamaya devam edeceğiz.
Bekle. Bekleyin arkadaşlar.
Aa, ben hala
Ben son bir kez şöyle gireyim bunlara. HRN çıktı. Ben son bir kez bunlara YouTuber arabamla gireyim.
Ben
Tam para atacaktım.
tamam at.
Ne?
Aa çıktı.
Son bir kez ben bunları YouTuber arabamla böyle gireyim. Sonuna. Aa, yine girdim. Çık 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 çık.
Abi sen
Aha çıktım vallahi çık.
Abi YouTuber arabanı al.
YouTuber araba.
Hı hı.
Herkes YouTuber arabasıyla gelsin. Yiğit'in maalesef YouTuber olmadığı için Yiğit gelemiyor.
Ben Supra'ya geleceğim.
Ni. Herkes.
Ben geldim. Girdim ben. Cihat bana şey para işi ne oldu?
Para işi ne oldu abi? Para işi ne oldu?
Tamam 500 kaldı.
8,5.
Bana lan bana ne?
Kanka günlük atılıyor.
Hayır, ben sana araba satacağım.
Araba.
Tamam sat onu.
Neyi?
Onu sat evet.
Bunu. Ah, yürü git lan.
20 milyon.
Hayır. Bu araba oğlum benim YouTuber arabam ya.
20.
1691.
YouTuber arabam.
Ay 1691.
Arkadaşlar benim HRN ailesi izin vermez bu arabayı vermeme. Üf drift. Uy drift 2'ye bak. Bir koydurmuşum şuradan Cihat.
Kelebek mi? Normal.
Ne yapayım?
Ne yap biliyor musun? Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz.
Hadi gelin herkes yan yana gelsin.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Arabaları adam akıllı koy.
Arkadaşlar bekleyin.
Gel.
Koy Yiğit. Koy şuraya.
Yiğit gel yanıma.
Yiğit koy şuraya.
Yiğit bu tarafa gelin.
Yiğit bu tarafa koy, bu tarafa.
Lan bu tarafa, bu tarafa.
Bu tarafa.
Ha o tarafına yanıma.
Bu tarafa Yiğit, bu tarafa.
Aa geçen ben ortadayım ben de.
Ha girin tamam.
Ben de.
İndim ben. Hadi. İnin lan.
Oğlum adam akıllı koy. Arabayı dümdüz koymuşsun.
Oğlum in lan arabadan.
Şöyle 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 koy.
Oğlum in in. Lan in oğlum in lan. Lan.
Yiğit bak böyle gel. Oğlum böyle gel.
Tam böyle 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 böyle.
Oturacağım. Gençler ben arada sıkıştım.
Hadi herkes yanıma gelsin. Herkes yanıma toplaşsın. Cihat ne yapıyorsun ya?
Ya salak.
Abi herkes yanıma gelsin diyorum ben
Tamam salacağım.
Salak.
size.
Ha? Hadi.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik, biliyorlar bunlar biz sinirlendiriyorlar ha.
Abi adam akıllı koyun arabayı.
Arkadaşlar 150 abonede yüzümü gösteriyorum. 100 abonede çekiliş yapıyoruz.
Ya sal çocuğun arabasını sal ya.
Lan. Arabamı çağırıyor.
Ya sal sal.
Şaka şaka. Oğlum insene arabamdan Cihat.
Ya çaldım in ya.
Bak uça uça geliyorum, bak bak uça uça gelirim. Bak bak bak. Huy. Benim adama bak. <laughs> Cihat benim adamı izle. Benim adamı izle. Benim adama bak bak benim.
İzliyorum izliyorum.
Uy. Uy. Uy.
Ya sal sal ya ya sal.
Cihat bırak artık ya.
Ya çocuğun arabasını bırak.
Tamam.
Aa.
Park edeyim şuraya.
Tamam hadi aşağı. Hadi.
Ya
Arkadaşlar diyorum.
Bana ne güzel koyacağım.
İn hadi in.
Herkes kendi arabasının olduğu yerde kalsın.
İn in. Tamam git biraz da ben çıkayım.
Ya Yiğit. Ya abi videonun sonuna geleceğiz. Bu salak yüzünden gelemiyoruz ya. Geri zekalı.
Ya bırak oğlum benim
<laughs>
Abi.
Ben de ben de bak in ya Yiğit.
Ya gel in lan.
Ya bir daha seni videoya falan almıyoruz ya Yiğit.
Aa. Ya inin ben iniyorum.
Yapma yapma.
Ya ben iniyorum oğlum.
<laughs> Mal gibi.
Ben indim bak ben arabamı çekiyorsun. Aa.
Tamam hadi çıkın çıkın.
Tamam hadi daha Can, vallahi senle küstüm ya.
Ya sen mal mısın canım?
Vallahi senle küstüm geri zekalı hepiniz.
Lan benim arabam bu. Hadi eyvallah.
Hadi çalış. Hadi. Ya Can bırak bırak.
Bak ben arabamı park ediyorum.
Ya geri zekalı bu çocuklar hepsi ayrı bir mal ya. Vallahi hepsi ayrı bir mal.
Abi
Oyundan çıkmayacak mıyım ben şimdi?
Ben şınav çekiyorum.
Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz.
Ben şınav çekiyorum.
Ben
Ya deli misin? Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Hadi bay.